Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz Gaygılı, Adana Demirspor Ankaragücü maç hikayesine hoş geldiniz. Burası Ceyhan. Şu anda Ceyhan'ın diğer Taraftarlar Derneği üyesi, Ceyhan Tayfa'nın üyeleri maç için hazırlanıyor ve maça gidiyorlar. Bu arada biz yine her zamanki gibi Ceyhan Adana Demirspor Taraftarlar Derneği'nin organizasyonu maça gidiyoruz. Ve şu anda da yola çıkıyoruz. Yine heyecan, coşku dorukta maçın havasına giriyoruz. Evet arkadaşlar, Adana'ya geldik. Yeni Adana Stadyumu'na gelince hemen maçın başlamasına 35 dakika vardı ve hemen kontrolden geçip stadın içine girdik. Adana Stadı, yeni Adana Stadı iki katlı, 33.500 kişilik. Gördüğünüz gibi üst tribünler boştu. Sadece makara katında üst tribünlere seyirci vardı. Yer yerde boşluklar vardı. Evet, misafir tribününde şu anda yanında görüyorsunuz hiç seyirci yoktu ve Ankaragücü seyircileri cezalı olduğu için bu maçta gelmediler. Bu arada maç öncesi seyircilerin arasında bir evlenme teklifi vardı. Ceyhan Adana Demirspor Taraftarlar Derneği'nin başkanı Mehmet Ali Özen sevdiği kıza evlenme teklifi yapıyordu.
Desene, evet desene, evet desene, evet desene, Evet desene, evet desene, evet desene.
Biz de bu yeni çiftlere hayırlı olsun diyerek mutluluklar diliyoruz. Bu arada maç öncesi yine Adana Demirspor taraftarlarından Şimşekler grubunun Kuzey Karakası'ndaki tribününde coşku yine doruktaydı. Takımlarını yine yalnız bırakmadılar ve Adana Demirspor'u desteklediler. Ve biz de Adana Demirspor tribünlerinden bu görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Arkadaşlar, bu güzel tribün görüntüleri ve şovlarından sonra Yeni Adana Stadında Adana Demirspor Ankaragücü maçı birazdan başlayacak. Maçın hakemi Arda Kardeşler. Arda Kardeşler önce İstiklal Marşı, tabii ki her zaman olduğu gibi, ve İstiklal Marşımızın ardından da Adana Demirspor tribünleri takımını yanına çağırıyor. Onlara bu maçta başarılar diliyorlar ve tabii ki futbolcular da taraftarları selamlıyor. Evet, Arda kardeşlerin yöneteceği maçta maçın ilk başlama düdüğüyle Adana Demirspor maça başlıyor ve ilk dakikadan itibaren atak üstüne atak geliştiriyor. Zaman zaman Ankaragücü tabii ki bu ataklara karşılık veriyor. Şu anda Emre Belezoğlu ve Adana Demirspor'un çiçeği burada teknik direktörü Hikmet Karaman'ı görüyorsunuz. Bu arada Ankaragücü atağında Şut, top yandan dışarı çıkıyor. Bu pozisyonda korner atışı ve korner atışından sonuç gelmiyor. Ve Adana Demirspor atağında dakika 27 Emre Akbaba golü atıyor. Daha sonra VAR'dan hakemi pozisyonu izlemesi isteniyor. Golden önce pozisyona giriyor. Hakem Arda kardeşler VAR ekranında izliyor. Daha sonra ekranından izledikten sonra golü iptal ettiğini belirtiyor. Çünkü golden önceki pozisyonda elle oynama olduğunu belirtiyor. Maçın hakemi Arda kardeşler. Tekrar Ankaragücü oyuna başlıyor. Ankaragücü'nün atağını görüyorsunuz. Şut, top kalecide kalıyor. Adana Demirspor kalesi içinde ve maçın da ilk yarısı 0-0 sonuçlanıyor. Şu anda da skorboardda görüyorsunuz. Evet, ilk yarı 0-0 bitince maçın ikinci yarısına da tabii ki Ankaragücü başlama vuruşunu yapıyor ve maça başlıyor. Adana Demirspor bir frikik kullanıyor. Seken top Ankaragücü atağına dönüyor. Yine Adana Demirspor atağa geçiyor. Şut ve Emre Akbaba 52. dakikada golü buluyor. Adana Demirspor 1-0 öne geçiyor. Tribünler coşuyor. Evet, şu anda da izliyorsunuz. Ve tekrar aynı golün ağır çekimde şu anda izliyorsunuz. Emre Akbaba'nın attığı gol 52. dakikada. Bu golden sonra Ankaragücü atakları da sıklaşmaya başlıyor Adana Demirspor kalesinde ve bir frikik kazanıyor. Pedrinyo, Portekizli futbolcu, müthiş bir gol atıyor ve Ankaragücü'nü 63. dakikada beraberliği yakalıyor. İşte bir de kale arkası kamerasından evet bu golü izliyorsunuz ağır çekimde ve skor 1-1 oluyor skorboardda. Demirspor başlama vuruşunu yapıyor golden sonra ve ataklarını da sıklaştırıyor. Ama bir türlü o ikinci golü bulamıyor Adana Demirspor futbolcular. Seyircinin desteği evet skoru değiştirmeye yetmiyor. Şu anda tribünlerden seyircilerin desteğini görüyorsunuz. Adana Demirspor Ankaragücü maçı Birçok pozisyon oluyor birbirinden sonra ama işte bir türlü o galibiyet golü gelmiyor. Şut Semih mükemmel vuruyor ama top üstten dışarı çıkıyor. Yine Adana Demirspor atağında sonuç gelmiyor ve hakem Arda kardeşlerin son düdüğüyle maç 1-1 sona eriyor. Yeni Adana Stadyumundaki Adana Demirspor Ankaragücü maçı 1-1 sona eriyor. Ve seyirci tabii ki bu skoru beğenmiyor. Çünkü galibiyet bekliyordu. Evet arkadaşlar, bir maçımız daha sonuna geldik. Adana Demirspor'la Ankaragücü bugün yeni Adana Stadyumunda 1-1 berabere kaldılar. Adana Demirspor taraftarları stadı terk ediyor. Evet arkadaşlar, böylelikle bir maç hikayemizin de sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka maç hikayesinde görüşmek üzere.